Merhaba sevgili öğrencilerim, Fen Hocam kanalındasınız. Sevgili arkadaşlar, yazılı yoklama çözümlerimize göstermiş olduğunuz yoğun ilgi nedeniyle sizleri bursluluk sınavında yalnız bırakmamak adına bundan sonra belli aralıklarla deneme sınavı çözümleri paylaşacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz okullarımızda birinci ünitelerimiz tamamlandı, ikinci ünitelerimiz de tamamlanmak üzere. İlk olarak sizinle birinci ünite sorularını kapsayan yirmi soruluk bir deneme sınavı paylaşacağım. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olup zil butonunu aktif ederek paylaşacağım tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Bunun yanı sıra beğen butonuna basarak ve sorular alt kısımlarına yorumlar yaparak e, videomuzun daha çok kitleye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Hazırsanız soru çözümlerimize başlıyorum sevgili arkadaşlar. Sevgili öğrencilerim, birinci sorumuz ekranlarınızda. Aşağıda uzay araştırmaları için geliştirilmiş dört uzay teknolojisi verilmiştir. Bu teknolojilerden hangisi diğer üçünün gönderileceği yerlere ulaştırılması için gerekli itici gücü sağlamaktadır şeklinde bir soru. Sevgili arkadaşlar, burada paylaşacağım sorular bursluluk sınavına yönelik ve bilgiyi ölçen sorular olacak. O bakımdan sizler ben cevabı vermeden önce soruyu durdurup kendi cevabınızı oluşturun ve çözümlerden sonra cevabınızla karşılaştırabilirsiniz. Birinci sorumuzda arkadaşlar diğerlerini taşımak üzere görev yapmaktadır denildiği için burada cevabım uzay roketi olacak. Yani cevabımız A seçeneğinde verilmiş oluyor. Hemen ikinci sorumuza bakıyoruz. İkinci sorumuz şu şekilde. Tanımı verilen uzay teknolojisi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım tanıma. Uzayda uzun süre kalmanın canlılar üzerinde etkilerini araştırmak, yerçekimsiz ortamda bilimsel deneyler yapmak amacıyla tasarlanmış, İçinde birçok astronotun belli süreler yaşayabileceği ortamı sunan dünya yörüngesinde bulunan uzay araçlarıdır demiş arkadaşlar. Uzaydaki laboratuvarlarımız biliyorsunuz. Cevabımız uzay istasyonları ve B seçeneğinde verilmiş oluyor. Evet, oldukça kolay sorular gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Zaten bursluluk sınavının soruları da hemen hemen bu şekilde gerçekleşiyor. Üçüncü sorumuz geldi arkadaşlar. Öğretmenin gösterdiği görsele bakarak yaptığı sunumun aşağıdakilerden hangisine dikkat çekme amaçlı olduğu söylenebilir denilmiş sorumuzda. Evet, öğretmenimiz çok kötü, kötü, iyi ve en iyi şeklinde bir kategorilendirme yapmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kötü yazan yerde ışık oldukça parlak, en iyi yazan yerde de ışık oldukça az. Bu durum ışık kirliliği ile ilişkilendirilecek ve cevabımız ışık kirliliğinin uzay gözlemlerine etkileri olacak ve C seçeneğinde verilmiş oluyor. Dördüncü sorumuza geçtik arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda verilenlerden hangi ikisi önce uzay araştırmaları için geliştirilip sonradan günlük hayatımıza giren teknolojilerden değildir denilmiş arkadaşlar. A seçeneğinde bir ve dört, bir de alüminyum folyo, dört de bebek mamaları var. Bunlar biliyorsunuz e, uzaya gönderilen astronotlar için tasarlanmış. Daha sonra dünyada kullanılmaya başlanmıştır. Cevabım bu değil.
iki ve yedi denilmiş su filtreleri ve yedide de M R cihazı. Yine M R'dan hatırlayacaksınız arkadaşlar. Görüntüleme teknolojileri, su filtreleri de suyu tekrar tekrar kullanmaları gerektiği için, e, uzayda yine uzaydan dünyamıza getirilmiş teknolojiler. Bunu da eledik. C'de üç ve altı denilmiş ki G P S sistemleri biliyorsunuz araçlar yönlendirmede kullanılan uydu teknolojisidir. Bunu da direkt hemen üçte bakarak eliyoruz. O zaman cevabımız D seçeneği beş çamaşır makineleri ve sekiz emniyet kemerleri olacak. D şıkkında verilmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Bunlar uzaya gitmeden önce geliştirilmiş, e, teknolojik araçlardır diyoruz. Evet, beşinci sorumuz ekranlarınızda. Aşağıda iki farklı kavramın tanımı verilmiştir. Bu tanımların doğru kavramlarla eşleştirilmesi denilmiş. Bire bakıyorum sevgili arkadaşlar. Bir gezegenin kütle çekim etkisiyle o gezegenin yörüngesine dolanan insan yapımı olmayan bakın. O zaman burada ulaşacağım cevap doğal uydu. İkinci seçenekte ise kendisinden daha büyük bir gök cisminin kütle çekim etkisiyle o cismin etrafında dolanan insan yapımı araçlardır. Haberleşme, gözlem yapma gibi görevleri vardır. O zaman bu da yapay uydu oluyor. Ulaşacağımız cevap C seçeneğinde verilmiş sevgili öğrencilerim. Altıncı soruya geldiğimizde altıncı sorumuz şu şekilde. Yukarıda verilen teleskoplar için ortak bir özellik değildir diyor. Biliyorsunuz Hubble bir uzay teleskobu ve uzay yörüngesinde, dünyamızın yörüngesinde bulunuyor. Galileo da e, geliştirdiği ilk teleskopla e, yerden gökyüzüne gözlemler yapmış. Dolayısıyla ortak olmayan özelliği arıyorum. Uzaktaki cisimleri gösterirler. Bu ortak bir özellik. Dünyadaki ışık kirliliğinden olumsuz etkilenir. Hangisi etkilenir arkadaşlar? Galileo'nun teleskobu etkilenir ama bunu zaten atmosferin dışında olduğu için etkilenmez. O zaman ortak özellik olmayanı bulmuş olduk. Cevabımız B. Yapısında optik aletler yani yansıtıcı ve kırıcı e, araçlar, mercekler ve ayna bulunur. Bu da ortak. Gök cisimlerinin keşfinde kullanılır. Ortak cevabımız sizin de bulduğunuz gibi B seçeneği sevgili öğrencilerim. Sırada yedinci sorum var. Gözlemevi kurulmak istenen bölgede dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar verilmiştir. Buna göre unsurlardan hangileri dikkate alınmalıdır diyor. Baktığınızda arkadaşlar şehre olan uzaklığı önemli. Işık kirliliğinden etkilenmemesi için. Gözlemevinin kurulduğu bölgeden fay hattı geçip geçmemesi, e, bu da önemli biliyorsunuz. Birçok yatırım yapıyorsunuz, para harcıyorsunuz. Önemli yıkılmaması. Gözlem evinin kurulacağı bölgedeki hava kirliliği, yine havanın açık olması bizim için önemli. Gözlem evinin kurulacağı bölgedeki ortalama bulutlu gün sayısı da önemli çünkü havanın açık olmasını istiyorum. Dolayısıyla hepsi burada gerekli ve geçerli durumlar, cevabımız Denizli.
sekizinci soruya geldik sevgili arkadaşlar. sekizinci sorunuz ekranınızda. Astronomi ve matematik alanlarında çalışmalar yapan, Ay'ın ilk haritasını çıkaran, Ay'da bir kratere ismi verilen, İstanbul'un enlem boylam derecelerini belirleyen ve çeşitli güneş saatleri yapan ünlü Türk İslam astronomu. Cevabınızı duyuyorum arkadaşlar. Ali Kuşçu olacak. Cevabımız A. dokuzuncu sorudayız. dokuzuncu soruda üç tane yapay uydu ve bu uyduların görevleri karışık verilmiş. Doğru eşleştirmeleri bulun denilmiş arkadaşlar. Haberleşme amacıyla kullanılanlar biliyorsunuz TürkSat uzantılı olanlardı. Cevabım iki ile A eşleşecek arkadaşlar. İki tane seçeneğimiz kalıyor bakın C ve D'de. Bilimsel amaçla kullanılır. Bu da RASAT. E, şu an aktif değil ama e, RASAT bu amaçla kullanılıyordu. Askeri amaçla kullanılan da Göktürk birdir. bir ile C'yi, e, üç ile de B'yi eşleştireceğim. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğinde verilmiş sevgili öğrencilerim. onuncu sorumuz ekranlarınıza geldi. Uzay kirliliği ile ilgili bir soru tanımı verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri uzay kirliliğinin yol açabileceği sorunlar arasında yer alır demiş. Hemen bakıyoruz. Dünya yörüngesindeki enkazın giderek artması ve zincirleme kazalar gerçekleşmesi, bu bir risktir. Evet, bunu işaretleyeceğim. İki, uzun vadede uzay araç çalışmalarının kısıtlanması, bu da gerçekleşebilir arkadaşlar. Ee, göndereceğimiz yeni uyduları engelleyebilir. Uzay enkazlarının uzaya fırlatılan yapay uydulara çarparak yörüngeden çıkmasına sebep olması da olası senaryolardan bir tanesidir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkında verilmiş, hepsi şeklinde gerçekleşecek. on birinci sorumuz görsel olan bir soru. Yıldızların yaydıkları ışığın dalga boyuna, rengine bakılarak yıldızın sıcaklığı ilgili bilgi edinebilir. Bakın en sıcak, biliyorsunuz en sıcak olanlar mavi ve beyazdı. Verilenler içerisinde cevabımız B seçeneği sevgili öğrencilerim. on ikinci soruya geldik. on ikinci sorumuzda bakın bir takım yıldız var. Hangisi? Orion takım yıldızıyla alakalı yapılabilir yorumlar arıyormuşum. Yıldızlar birbirinden çok uzakta. Evet, aslında çok uzaktalar. Ama biz onları bir aradaymış gibi, yakınmış gibi görüyoruz. Bu doğru bir e, neydi arkadaşlar? Yorumdu. Gündüz vakti gözlenemezler ve gece vakti de sadece teleskopla gözlenebilir. Hayır arkadaşlar. Bunu geçmişte atalarımız e, bu şekilde benzetmiş ve günümüze kadar bu şekilde ulaşmış. Yani çıplak gözle de görebildiğim bir e, gök cismi. Dolayısıyla iki şıklarınızdan elediniz. Cevabımız A ya da B. Yön bulmak için bu takım yıldızlardan faydalanabilir. Arkadaşlar bunların konumlar birbirine göre değişmediği için e, rahatlıkla yön bulmakta kullanabiliriz takım yıldızları. Dolayısıyla ulaşacağınız cevap B seçeneği olmuş olacak, bir ve üç.
on üçüncü sorumuza geldik. on üçüncü sorumuz ekranlarımızda. Büyük kütleli bir yıldız hangilerine dönüşebilir demiş arkadaşlar. Hatırlayacaksınız, büyük kütleli yıldız süpernova patlaması sonucu kara delik ya da nötron yıldızına dönüşüyordu. Gezegenimsi bulutsu küçük kütleli yıldızlar için geçerliydi. Bana büyük kütleli yıldız sorduğu için cevabım B, bir ve iki olacak sevgili arkadaşlar. on dördüncü sorumuza geldik. Yine görselli bir soru. Andromeda galaksisi ile ilgili hangisi söylenemez? Biliyorsunuz Andromeda bize en yakın galaksidir. Dolayısıyla A şıkkını söyledim. B şıkkı sarmal galaksilere örnektir. Evet, bizim Samanyolu galaksimizle birlikte sarmal bir galaksidir. Onu da aldık. Bünyesinde Güneş de dahil pek çok yıldız demiş arkadaşlar. Güneş Samanyolu galaksisinde olduğu için yanlışı burada yakalamış olduk. Cevabımız C seçeneğinde verilmiş oluyor. on beşinci sorumuz on dört demişiz ama on beşinci sorumuz aşağıda astro fotoğrafçıların çektiği iki fotoğraf verilmiştir. Bakın Kartal ve Atbaşı. Bunlar neydi arkadaşlar? Bunlar nebula ya da yıldızın doğum yeri olan e, bulutsulardı. Burada ulaşacağım cevap C seçeneği olacak. Evet, on beşinci soru olarak demek ki bir soru fazla yazmışız. Bu da size bir hediye olsun arkadaşlar. Toplam yirmi bir soruya çıkmış oluyoruz. Buna göre öğrenci bu etkinlikten kaç puan almıştır diyor. Doğru demişse yirmi beş puan vereceğiz. Yanlış e, ifade kullanmışsa beş puan kaybettireceğiz. Hemen bakalım. bir. Gündüz yıldızları görmemizi engelleyen güneşin ışınlarıdır. Bu doğru. Buradan yirmi beş puanı yazdık sevgili arkadaşlar. Gece gökyüzünde gördüğümüz tüm parlak cisimler yıldızdır. Ama biliyorsunuz biz bazı gezegenleri de net ışıklarından görebiliyorduk. O zaman hepsi yıldızdır ifadesi yanlış olacak. Buradan bir beş puan kırdık ve yirmi beşten yirmiye düşmüş olduk. Nebulalar yıldızların oluştuğu yoğun gaz ve toz bulutudur. Bu doğru olacaktı. Yanlış demiş görüyorsunuz arkadaşlar. Demek ki bir beş puan daha kaybettik. yirmiye düşmüş. Şimdi on beşe düşmüş olduk. O zaman küçük kütleli yıldızlar ömürlerinin sonunda beyaz cüceye de olabilirler. Bu doğru bilgi. Çocuk da doğru söylemiş zaten. on beşe yirmi beş daha ekledik ve C seçeneğinde kırk puana ulaşmış olduk. on altıncı sorumuza geldik. on altıncı sorumuzda aşağıdaki ifadenin hangisi doğrudur? Güneşin kütlesinden sekiz kat veya daha fazla kütleye sahip olan yıldızlar büyük kütleli. O zaman güneşimizi küçük kütleli yıldızlar grubuna alacağız. Doğru bilgiyi arıyorum. Güneş büyük kütleli bir yıldız. Yanlış oldu arkadaşlar. sekiz kat daha büyüklerine deniyor dedik. Güneşin ısı ve ışığı tükenmez. Bir gün o da tükenecek arkadaşlar. Burada bir e, gaz dönüşümü var. Bundan dolayı enerji yayıyor. Güneş yaşamının sonunda nötron yıldızı olabilir. E, küçük kütleli yıldızlar grubuna aldığıma göre bu bilgi de yanlış. O zaman cevabım D. Neden? Güneş yaşamının bir evresinde gezegenimsi bulutsu olacak ve küçük kütleli yıldızların yaşam ömrünün sonuna denk gelmiş olacak. Cevabımız D.
on yedinci soruya geldik arkadaşlar. on yedinci sorumuzda K L M ile temsil eden yıldızların renk ve büyüklükleri yer almaktadır diyor. Yıldızların renk ve büyüklüğü dikkate alındığında yıldızların ortalama sıcaklıkları arasındaki ilişki, biliyorsunuz en sıcak olan yıldızlar mavi olanlardı. Dolayısıyla K en büyük, e, kırmızı da en soğuk olan yıldızlar temsil ediyor olacaktı. O zaman M de ikinci sırada olacak. K'nın en büyük, M'nin de ikinci sırada olduğu, L'nin en az olduğu cevap A seçeneğinde karşımıza çıkmış oluyor gördüğünüz gibi. Cevabımız A. on sekizinci soruya geldik arkadaşlar. Yıldızların özellikleriyle ilgili doğruyu arıyorsunuz. bir. Gökyüzünde yanıp sönen titreşimli ışık halinde görülür. Bu doğru bir bilgi. Biz çok uzakta oldukları için ancak o şekilde görebiliyorduk bunları. Atmosfere girdiğinde kırıma uğruyordu. İkinci e, yorum küresel şekle sahiptir. Evet arkadaşlar, bütün gök cisimleri gibi bunlar da küresel gök şekle sahiptir. ikiyi de aldık. bir ve iki kesinlikle seçeneklerimde var. Ve çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşur. Bu da ısı ve ış, e, ısı dönüşümlerinde, kimyasal dönüşümlerde gerçekleşen e, gazlardır. Dolayısıyla cevabım bir, iki ve üç, yani D seçeneği olmuş olacak. on dokuzuncu sorumuza hep birlikte bakıyoruz. Işık yılı olarak adlandırılan kavram aşağıdakilerden hangisi doğru açıklanmıştır demiş. Biliyorsunuz ışık yılı, yıl ifadesi geçmesine rağmen bir zaman değil. Neydi arkadaşlar? Mesafe ölçüsünü gösteriyordu. Çünkü evrende çok uzun mesafeler vardı. Bu da ışığın boşlukta bir yılda aldığı yolu kastediyordu ve cevabımız hemen A şıkkında e, ulaştığımız için diğer şıklara bakmıyoruz. yirminci sorumuza geldik arkadaşlar. Burada e, öğrenci yaptığı etkinlikte hangisini temsil ediyor diyor. Öğrenci üzerine noktalar koyduğu siyah bir e, balonu derse getirmiş ve sonra balonu şişirmeye başlamış ve arkadaşlarına bu etkinliğin neyi temsil ettiğini sormuş. Bakın birbirine yakın olarak e, konumlanan cisimler, görüntüler şiştikçe uzaklaşmaya başlamış. O zaman bu durum bize evrenin genişlemesi ve gök cisimlerinde zamanla birbirinden uzaklaşmasını ifade etmeye çalışıyor. Evrenin genişlemesi e, mantığı cevabımız A seçeneğinde karşımıza çıkmış oldu. Evet sevgili arkadaşlar, yirmi sorunun çözümünü sizlerle paylaştım. Daha çok video ve destek için siz de beğeniler yaparak e, ve yorum atarak bizlere yardımcı olabilirsiniz. Abone olup zil butonunu aktif ederek de bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.